E, merhaba, bugün sizlerle e, bu e, alüminyum veya e, çelik herhangi bir borunun üzerine e, karbon e, fiber veya e, e, cam e, fiber e, malzemeden e, kılıf e, yapımını anlatacağım benim yaptığım teknikle. E, bunda e, bu şey cam elyaf veya karbon elyaf malzeme kullanılabilir. Bunlar e, şeyde e, bu R N G firmasının malzemesi şu. E, ben bunu Almanya'dan getirtmiştim. Fakat e, şimdi bizim piyasada da bulunuyor. E, bunun kapalı halde yirmi milimetre, yetmiş milimetreye kadar e, açılma özelliği var. E, karbon e, hortum diye satılıyor piyasada. E, ben bunu bir uçağın e, kanat e, geçmesinde kullanacağım. E, bu alüminyum boru, e, kanat taşıyıcı boru olacak. E, bunu kanadın içerisinde, içerisine tespit edebilmek için üzerine e, bir e, karbon e, kılıf e, yapacağız. Şimdi önce e, borunun üzerine e, kullanacağımız bu mastar boru kalıbının üzerine e, bir dört kat e, şey süreceğiz. E, kalıp ayırıcı. E, bunu bir kat kalıp ayırıcı uygulayıp e, bir on dakika kadar bekletip ondan sonra e, parlatacağız. Ve bunu e, en az bir dört sefer e, tekrarlamamız gerekiyor. Şeyin, epoksinin bu malzemenin üzerine yapışmaması için. Evet, şimdi bunu ben bir beş dakika bekletip parlatacağım. Bunu dört, en az dört sefer tekrarlayacağız. Evet, şimdi bu dördüncü kat kalıp ayırıcı. Daha önce de dediğim gibi bir kat kalıp ayırıcı sürüp beş dakika, en az beş dakika bekleyip beş dakika ile on dakika arası bekleyip parlatıyoruz. Ve ondan sonra bir yirmi dakika, yarım saat bekleyip ikinci katı e, tatbik ediyoruz ve böylece en az bir dört veya beş kat e, uygulamamız gerekiyor. Şimdi bu benim son kat. Bunu bir parlatacağım. Evet. Borumuz hazır. Şimdi bunu bu karbon çorabın içine geçiriyorum. Evet, şimdi bunu iki tarafından e, sıkıca e, bağlayacağım e, ve devam edeceğiz. Şimdi e, alüminyum borumuzu karbon e, çorabın içine koyduk. İki tarafını sıkıca bağladık ve biraz şöyle uzunca bir ip bıraktık. Şimdi bunu kesip, evet. Şimdi bundan sonra e, bunun epoksisini tatbik edeceğiz. Epoksiyi hazırlayalım. Bundan sonra devam edelim. Evet, şimdi epoksimiz hazır. Kullanacağımız epoksi. Ben bunda şu L iki yüz seksen beş epoksi ve H iki yüz seksen altı sertleştiricisini kullanıyorum. Ee, veya şu West'in e, yüz beş epoksisi ve iki yüz altı sertleştiricisi de kullanabilirsiniz. Bunların her ikisi de e, şeyde e, piyasada bulunuyor. E, internetten araştırırsanız bulabilirsiniz. Şimdi ben bu kullanacağımız epoksiyi hazırladım. Bunu e, şeyin karbon kumaşın üzerine iyice yedireceğiz. İyice lifin içine işlemesi için bolca epoksiyi bastırarak fırçayla yediriyorum.
Evet, şimdi bunu altına bir ağırlık bağlayıp asacağız. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bunların epoksilerini yedirdik ve birer ağırlıkla astık. Bunlar şimdi bu ağırlığın etkisiyle karbon çorap boruyu gayet güzel bir şekilde sardı. Bunun şimdi ortam sıcaklığına göre on iki ila en az on iki ila on sekiz saat arası bu şekilde durması lazım e, tamamen kuruması için. E, ondan sonra çıkarıp e, içinden boruyu çıkaracağız ve e, kullanıma hazır hale gelmiş olacak. E, merhaba. Şimdi bu dün e, borularımızı e, epoksileyip asmıştık. E, bugün kurudu. Şimdi bunu ben e, ortadan keseceğim e, şey için. Bunu e, D C üçün kanatlarında e, şey için kanat montaj borusu olarak kullanacağım. E, o yüzden e, iki yarısı e, şeyin kanat ortasında ve kanat ucunda e, birer parçaları olacak. O yüzden ortadan kesiyorum ama eğer normal bir boru olarak kullanmak istiyorsanız tabii bunları o zaman şu iki baştan kesip çıkaracaksınız. Şimdi şöyle başlayalım. Evet, şimdi bunu şu e, işaretlediğim yerden kestim. Şimdi çıkarıp bir görelim borumuzun e, son halini. Evet. Gördüğünüz gibi e, tatlı sıkı bir şekilde geçiyor. Şimdi bunu e, bu parçaları uçağın üzerindeki kanatları, kanatlara e, yapıştıracağız, takacağız ve bu e, boru da bunun içinde çalışacak e, kanat e, geçme borusu olacak. E, şimdi onu bir de uçağın üstünde gösterelim. E, merhaba. E, bu D C üçün kanatları için e, yaptığımız taşıyıcı alüminyum boruların e, karbon kılıf imalatları bitti. E, dört parça, dördü de hazır. Bunlar, bu karbon kılıflar e, kanat ortasındaki ve kanat ucundaki yerlerine yapıştırılacak e, ve e, alüminyum taşıyıcı borularımız Takılarak e, kullanıma hazır hale gelecek. Bu videoda e, benim kullandığım teknikle bu e, alüminyum boru üzerine e, karbon e, kılıf yapım tekniğini anlattım. E, umarım e, faydalı olmuştur. E, diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler.